Herkese merhabalar, ben Venüs. Umarım çok iyisinizdir, tatlı süreçlerden geçiyorsunuzdur. Bugün böyle hızlı bir açılım yapmak istedim sizin için. Nasıl süreçlerdesiniz? Şimdi çünkü retro da geliyor ve güneş tutulması. Öncesinde de ay tutulması. Açıkçası Mart ve Nisan ayları bayağı kadersel aylar diyebiliriz. Ki zaten sayfamda, kanalımda ve Instagram sayfamda da bu Nisan ayı burç yorumlarına ilişkin önemli günler, kim nasıl etkilenecek paylaştım. Tabii Nisan ayı burç yorumlarını dinleyebilirsiniz kanalımda ama orada da belirttim. Şimdi orada yükselen burçlarına göre ayrı ayrı mesela şey yapıyoruz ya, hani anlatıyoruz ya, ama eğer sizin kişisel kendi haritanızda, doğum haritanızda herhangi bir malefik gezegen varsa veya iyicil bir gezegen varsa tutulmadan da, ay tutulmasından da, retrodan da farklı şekilde etkilenebilirsiniz. Orada yaptığımız yorumlar kolektif yorumlardır arkadaşlar. Ben zaten her videoda uyarıyorum. Ayrıca benim zaten bütün videolarım kolektife açılım. Sen de kolektifime dahil olmak istiyorsan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda sabitlediğim Instagram linkine tıklayarak Venüs Danışmanlık Instagram sayfamı takip edebilirsin. Böylelikle hem güncel durumlardan hangi gün neler oluyor, neler yaşanıyor bunları öğrenebilirsin. Hem de danışmanlık almak istersen kendi kişisel doğum haritana göre bu ay neler yaşayacaksın, bu yıl neler yaşayacaksın veya partnerin var diyelim ki ve bir süre hani ilişkinizin nasıl gideceğini öngöremiyorsun. Bununla ilgili yine ilişki analizi danışmanlığı alabilirsin. Tabii ki tarot danışmanlığı da veriyorum. Tarot danışmanlığında da bilinçaltı okuması ve güncel enerji okumasıdır. Partnerin sana karşı güncelde ne hissediyor, ne gibi süreçler yaşayacaksınız veyahut da neler yapmalısınız tavsiye niteliğinde size öngörülerde bulunur tarot. Tabii burada önemli olan sizin kendi kişisel olarak doğum haritanız, etkilendiğiniz alanlar. Bir de ufacık şeyden bahsetmek istiyorum. Nisan ayı burç yorumlarında da bahsettim zaten, videoda izleyebilirsiniz. Ve daha önceki videolarımda da bahsediyorum ben sürekli. Arkadaşlar bir Merkür Retrosu geliyor diye yani panik olmayın. Evet, Merkür Retrosu gelir. Hatta retro zaten yılda 3 kere olabilen bir şey. 3-4 aydır, yani 3-4 ayda bir olabilen bir şey retro. Veyahut da tutulma olabilir. Evet, bu sizi olumsuz etkilemesin ama. Siz zaten, ben bunu anlattım. Bak danışanlara da söylüyorum, danışmanlıkta da söylüyorum. Sen kendi enerji alanını koruyabilirsen, kendi frekansını tutarsan, yüksek tutarsan hiçbir gezegen hareketi, hiçbir şekilde olumsuz bir şey seni etkilemez.
Bakın ben sayfamda da paylaştım, Instagram sayfamda özellikle. İbnül Arabi'nin bir sözü var. Diyor ki uyanmamış insanlara gezegenler tesir eder. Uyanmış insan gezegenlere tesir etmeyebilir. Yani bu nedir? Tamam, ay tutulması var. Demek ki yoğun bir enerji olacak değil mi? Dünyaya tesir eden. Ay çünkü yoğundur. Yani en yakın hem gezegen olduğu için dünyaya ve duyguları temsil ettiği için. Demek ki bizim burada bakın ay o kadar etkili, tesirli bir gezegen ki yani sizin kendi zaten vücudunuzun biliyorsunuz sudan yaratıldığını, biz sizi sudan yarattık diye açık açık ayet de var. Ve mesela denizlerdeki gelgitler, işte denizlerin çekilmesi, bunların hepsi ayın hareketlerine bağlı olduğu için şimdi oradaki enerji alanı sana tesir edebilir. Tamam, ay tutulmasına demek ki ne yapacaksın? Arınacaksın. Demek ki ay tutulmasına yoğun bir enerji olacak. Duygusal bir gelgit yaşama ihtimalin var. Bununla ilgili olarak sen ne yapman gerekiyor? O duygusal gelgiti absorbe etmen gerekiyor. Nasıl absorbe edeceksin? Meditasyonla, duayla, ibadetle. Yani sen neye inanıyorsan belli bir inançla orada kendine yönelerek. Çünkü zaten bakın yaptığınız bir ibadet veyahut da yaptığınız bir meditasyon yine kendi içsel çalışmanız ve şifasal çalışmanızdır. İçsel çalışma yaptığınız sürece, şifalandığınız sürece hiçbir şekilde ay tutulması, güneş tutulması, Merkür retrosu sizi olumsuz etkileyemez. Çünkü enerji kalkanıyla sarılırsınız arkadaşlar. Bu anlamda dikkat etmeniz önemli. Tabii ki yani şunu da söyleyeyim, kadersel etkilere müdahale edilemiyor bazen, onu da söyleyeyim. Yani bir tutulma sizi olumsuz değil ama olumlu, iyicil anlamda şöyle de etkileyebilir. Mesela uzun süredir terfi bekliyorsundur, terfi alırsın tutulmayla veyahut da evlenmek istiyorsun, evlenirsin. Veyahut da mutsuz giden bir ilişkin var, evliliğin var, tak tutulma olur, seni boşandırır mesela. Yani bunlar da kadersel, çok da müdahale edilmeyen şeyler. Hani bunlardan etkilenebilirsiniz. Tabii ki burada doğum haritanız sizin için çok daha önemli. Sayfamda zaten paylaşıyorum. Biliyorsunuz ben aslında astrologluk yapıyorum. Tarot danışmanlığı da veriyorum. Ama astroloji doğum haritası çok daha teknik, aylık ve yıllık olarak yorumlanabiliyor. Gerçekten öngörülere sahip olabiliyorsunuz. Zaten bak burç yorumlarında da paylaştım ama şimdi Merkür retrosu var. Tamam, olumsuz etkilenmeyeceksin ama şimdi olumsuz etkilenmeyeceksin diye de bazı şeylerin farkında olacaksın. Mesela nedir? Yeni bir iş başlatmayacaksın. Büyük ihtimal bu videoyu zaten retronun içinde dinleyeceksiniz. O yüzden hatırlatma niteliğinde olsun size. Bir iş başlatmayacaksın yeni bir şekilde. Bir imza atarken dikkat edeceksin. Koç'taki geri hareketi, Koç çünkü böyle biraz agresyon da verebilir. Agresyona dikkat edeceksin. Yani dilinin bir kemiği olacak. Her böyle söylediğine önce bir kulağın duysun. Yani iki düşün bir konuş mecalinde hareket etmen gerekiyor.
Yani biraz daha böyle duyarlı, farkında olarak, bakın yine farkındalık. Her videomda söylüyorum. Farkındalık arkadaşlar. Farkındalık seviyeniz arttıkça gerçekten yaşam kaliteniz de artacak. Kendi sınırlarınızı koymayı bileceksiniz. Kendi bireysel olarak yaşamınızda en azından bencil değil ama ben merkezde. Yani biraz daha iyicil etkilerle, biraz daha içsel çalışmalarla, biraz daha şifalanarak hareket etmeyi öğreneceksiniz. Bu anlamda bunlara dikkat etmeniz çok önemli. Evet. Tekrar söylüyorum, danışmanlık almak için yorumlarda sabitlediğim şurada aşağıda hemen yorumlar. Orada bıraktığım Instagram linki Venüs Danışmanlık sayfama gelerek benden danışmanlık alabilirsin. Ayrıca videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutma. Instagram sayfamı da takip edersen sevinirim. Kolektifime dahil olursun. En azından daha çok uyumlanırsın açılımlarıma ve danışmanlık almak istiyorsan direkt bana ulaşabilirsin. Evet, bakalım anlık okumada neler duymanız gerekiyor? Retro'da neyi duymanız gerekiyor? Çünkü retronun içinde izleyeceksiniz bu videoyu büyük ihtimalle. Bakalım. Dağınık bir enerjiniz var, onu söyleyeyim. Direkt hissettim, dağınıksınız. Zihin dağınık, bedensel dağınıklık var. Evet, bakalım. Neyi duymaya ihtiyacı var beni dinleyenin? Atmıyor kartı, attı. Evet. Devam edelim. Oh. Yani <laughs> ya şaşırmadım da. Şimdi ilişkilerle ilgili olduğu için. Retro'da büyük ihtimal siz yine ilişkilere taktı aklınız. Geçmiş ilişkiler özellikle. Ya bak şöyle. Şimdi bir kere beni dinleyenler büyük ihtimal şu an ciddi bir ilişki bitirenler. Birçoğunuz evlilik yolundan dönmüş olanlar, boşananlar veya hani belki de nişan atanlar ama böyle bir evlilik konusunun konuşulduğu bir şey varmış. Partnerle evlilik konuları, ciddi ilişki durumları varmış ve bir anda tak diye kesilme durumu var. Bir anda aniden ve senin de hani kendini bir anda o kesilmeyle bir anda böyle kendini kapatman, koruman gibi bir şey var. Ve burada şunu söyleyeyim, rüyalar çok aktif. Mart ayında uyarmıştım ama burada yine rüya gördüğünüzden bahsediliyor. Belki de bu retro etkisiyle de görebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada onu söyleyeyim. Merkür retrosu etkisiyle geçmiş anılarınızı, geçmişteki sevgililerinizi retroda görebilirsiniz. Ve rüyalarla ilgili de bir takım uyarılar verildi burada. Şimdi şu var, bak. Hislerin kuvvetli, tamam mı? Hissiyatlarına güven, sezgilerin çok açılmış durumda. Ancak senin retroda bitireceğin bir şey var. Yani sen bir konuda zaten kararını vermişsin.
Ama belki de o insanın işte aklında biri varsa tabii aklındaki bir kişiyle ilgili veyahut da bu bir iş durumu da olabilir. Hani az önce bir evlilik ilişki dedim çünkü dinleyenler bu şekilde genelde beni. Burada iş dinleyenler, iş beklentisi olanlar için ciddi bir ilişki, ciddi bir iş sözleşmesi, anlaşma varken tak diye kesilme durumu var. Hakkınızın yendiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama burada şey diyorsunuz, bu benim değerimden eksiltmez. Bak bu ilişki için de aynısını söylemişsiniz. Evet, bu ayrılık yaşandı. Bu belki de hani canınız çok sıkıldı ama bu benim değerimi değiştirmedi. Ben değerliyim algısı var çoğunuzda. Çok şükür bunu edinmişsiniz yani. En azından buradan gelen hissiyat bu şekilde diyor. Ve karşı tarafa baktığımda hani karşı tarafın enerjisinde daha böyle yıkım enerjisi var. Yani şöyle düşünün, sizin kendinizi kapatıp ben değerliyim algısı oluşturmanız karşı tarafta bir yıkıma sebebiyet vermiş. Ve şu var, yani aslında yıkıma sebebiyet vermemiş veyahut da verecek de olabilir. Ondan sonra sanki böyle biraz daha iletişimsel etkileşimleriniz olabilir. Ama şunu söyleyeyim, ortak tanıdıklarınız varsa, ortaklaşa, arkadaş, ne bileyim akraba, ne bileyim işte aileden birileri varsa burada sanki hakikati olmayan, yani gerçek olmayan bir takım laflar ediliyor ikinizin arasında. Yani ona bir şey söyleniyor, size bir şey söyleniyor. Ona bir şey söyleniyor, size bir şey söyleniyor. Ama gerçek, hakikati olmayan şeyler, yalan yanlış laflar dönüyor. Doğru bilgi yok aranızda. Doğru bir iletişim yok. Hani normalde diyelim ki bir ayrılık oldu. Ayrılıkta aracılık eden veya da ortak arkadaşlar işte hani bir takım haber almaya çalışırsa ex partner, eski sevgiliniz veya da eski ilişkiniz. Hani ne duyacak mesela? Hani duyması gereken şeyler veyahut da hani o aradaki kişiler belki iyileştirici etkiler de yapabilir. Ama burada tam tersi bir durum var. Sanki aleyhinize olma durumları var. Yani yakınlarınıza ne konuştuğunuza dikkat edin derim. Ama zaten siz konuşsanız da konuşmasanız da aleyhinizde konuşmalar yapılıyor gibi görünüyor. Peki bakalım. Biraz daha açalım bu durumu. Neye ihtiyacın var? Beni duyan danışanın, beni dinleyen danışanın, dinleyicinin, abonemin neyi duymaya ihtiyacı var? Bak kadın, yani kadınlardan zarar görme durumunuz var mı acaba? Bak evet. Kadın var ya. Kadın enerjisi. Tamam. Şimdi bak. Burada yani bir otorite figürü de olabilir. Yani bu iş yeriyle de ilgili biraz, çünkü para konuları da var arkadaşlar. Hakkınız verilmiyor mu size? Sanki böyle bir şey var. Hak arama durumunuz var. Ama bu hakkınızın ortasına, önüne oturan biri var. Bu ilişki için de geçerli. Bak kolektif açılım hepsine uyumlanmayabilirsin. Bireysel açılımda farklı olur. Senin bireysel hikayen üzerinden ilerleriz. Ama kolektif açılım olduğu için hepsine uyumlanmayabiliyorsun. Uyumlandığını alıp kabul ediyorsun. Evet. Bak burada şunu diyor. Yani sana verilecek bir hak var. Sen daha belki de bunu bilmiyorsun.
Veyahut da hak ettiğin bir şey var biliyorsun ya da o koltuğu, işte o terfiyi veyahut da o durumu ben hak ediyorum diyorsun ama tak bunun önüne oturan bir kadın var. Yani bu bir patron olabilir veya bir ilişki içinse üçüncü kişi olabilir arkadaşlar. Partnerinin sevgilisi, işte yeni sevgilisi, eşi veyahut da eski eşi veyahut da aileden birileri, anne, abla, kuzen, kardeş gibi durumlar olabilir dedi bize burada. Hakkının sana verilmesini istiyorsun ve burada şöyle bir dengesizlik var. Hani ben yeterince elimden geleni yaptım diyor iki tarafta. Sen de karşı tarafta. Bu iş yeri ise patron da sen de. Ben elimden geleni yaptım, hakkım olanı istiyorum. Ama burada bir dengesizlik söz konusu. Dengesizlik var. İki tarafın ağız birliği yapamadığı bir noktada ama eğer bak dengeler oturabilirse, yani sen onun tarafından bakabilirsen, o da senin tarafından bakabilirse daha uzlaşma, böyle daha ılımlı enerjilere sahip olabilirsiniz diyor. Peki devam edelim. Uzlaşma olur mu peki? Bunu da merak ettim. Uzlaşma olur mu? <laughs> Direkt olur, direkt bak. Ama ne yapmamız gerekiyormuş? Demek ki önceki söylediklerime kulak verirseniz dengeye oturmanız gerekiyor. Biraz onun gözünden olaylara bakmanız gerekiyor. Onun da sizin gözünüzden olaylara bakması gerekiyor. Ve artık sizin modunuzu söylüyorum. Beni ikna et. Beni ikna etmen lazım. Aynen. Bak dediğin şey şu. Evet sen uzlaşmak istiyorsun diyorsun karşı tarafa. Sen de uzlaşmak istiyorsun. Bak beni dinleyen arkadaşım. Sen de uzlaşmak istiyorsun. Ama sen burada ne tavırdasın biliyor musun? Beni ikna etmen lazım. Artık aranızda ne geçti? Ne yaşandı? Ama büyük ihtimal kadınsal problemler var. Kadınların araya girdiği, yalan yanlış şeylerin konuşulduğu şeyler var. Beni ikna etmen lazım diyor. Ya sen diyorsun. Kapatmışsın kendini. Ha, karşıdaki kişi bunu yapar mı? Yapar. Bak ben her açılımda böyle olumlu konuşmam. Danışanlarım da bilir. Yapmayacak adama yapmaz diyorum. Bunu boş ver diyorum. Ama bu açılımda beni dinleyenler kolektif olarak bu adam yapar. Ama bu adam çok sağlam, konforcu bir adam, sağlam ilerleyen bir adam, sabit bir adam, çok fazla risk almayı sevmeyen bir adam. Bir şeye elini atacaksa böyle 40 kere düşünen, öyle ilerleyen birisi. Bu arada adam diyorum ama aklınızdaki kişi kadın da olabilir. Ya çünkü beni dinleyenlerin %70'i kadın olduğu için %30 erkek danışanlarım. Siz bunu dişi versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Aklınızdaki kadın yine çok sağlamcı, kolay kolay ikna olmayan veyahut da böyle hani risk almayan bir yapıda olabilir. O yüzden biraz da uzlaşma yönünde Biraz böyle ikna kabiliyetinizi kullanmanız gerekebilir. Kadersel olarak bir döngünüz var. Birlikte bir döngü, kadersel bir döngünüz. Birlikte bir araya gelinecek, bir konuşmalar yapılacak. Aklınızdaki kişi aslında buna hazırlanıyor. Şu anda hazırlanma aşamasında. Belki hayatınızda tam olarak olmayabilir. Ama size mutlaka bir haber, bir etkileşim gelecektir arkadaşlar. Bak ben normalde tekrar söylüyorum, böyle olumlu konuşmam ama olumlu geldiği için. Burada negatif taraf, burada böyle daha umutsuz veyahut da umutsuz demeyeyim, ilişkiye karşı ümidini kaybeden taraf sizsiniz. Burada beni o yüzden ikna etmen gerekiyor diyorsunuz. Peki şeye bakalım mı biraz da? Yani acaba vade versek ama ondan önce bir metafor alalım. Metafor alalım bu ilişkiyle ilgili biz. Yıldırımın ruhu. En zor anlarında düşen yıldırım seni hüsrana uğratıyor, şaşırtıyor. Çakan şimşekler olumsuz bir durumun habercisi. Evet. Geriye sararsan açılımı ne dedim başta? Aniden olmuş, seni şoka uğratmış. Bir anda ne yapacağını bilememişsin dedim. Tamam. Peki devam edelim. Karga metaforu. Kendi kötü huylarının peşinde, kendi kötü huylarının farkında olmayan, nefsin peşinde koşan ve hakikatten uzak olan. Demek ki neye ihtiyacınız var? Hakikate ihtiyacınız var. Nefse düşmüş olabilirsiniz. Siz de karşı tarafla. Burada hakikat yoksunluğu var ya. Yani bu açılımda evet hakikat lafı ağzıma da çok geldi. Burada da geldi. Yani demek ki burada yalan yanlış durumlar var arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi de çok dürüst davranmamış olabilir size ve böyle biraz daha dünyalık yaşayan, belki nefsinin çok kölesi olmuş bir insan olabilir. Ya işte evet, nefs olayına girmemek lazım. Kesinlikle nefsinizin efendisi olun, kölesi olmayın derim. Burada işte karşı tarafın böyle bir durumu var. Belki de sizi biraz da hani kötü huyları demeyeyim de belki de tekrar söylüyorum ya, hani çok sabit olması, çok fazla konfor alanına düşkün olması, o nefsinin peşinden koşmasından dolayı olabilir. Bu da aslında ilişkinin biraz da bozulmasına sebep olmuş olabilir. Peki ne deriz başka? Kurbağa metaforu ruhsal uyanış, rahmani yönlerin açığa çıkması ve şeytani yönler ile sınanmak. Şimdi kargadan sonra gelen bir kurbağa. Bak, karga ve kurbağa. Burada ne anlarız? Şimdi demek ki önce neyle sınandınız? Nefsinizle sınandınız. Siz kendiniz birebir de algılayabilirsiniz bunu. Belki de dediğim gibi hani biraz karanlığa düşmüş olabilirsiniz burada. Daha sonradan diyor ki karanlığın içinden şifa, yani ruhsal uyanış, rahmani yönlerin açığa çıkması ve şeytani yönler ile sınanmak. Şimdi siz demek ki buradan şifayı bulabileceksiniz değil mi? Demek ki bu ayrılığı yaşadınız veyahut da işte bu iş ilişkisi bitti veyahut da aileden bir darbe aldınız, her türlü bir karanlığı yaşadınız. Burada bariz diyor. Ama diyor ki senin bu karanlığı yaşamanın sebebi aslında nefsinin peşinde koşman. Biraz rahmani yönlerini unutman, kapatman diyor. Şimdi sen burada bunun farkında olmuşsun veyahut da olacaksın.
Ve ruhsal bir uyanış yaşıyorsun ve rahmani yönlerin açığa çıkıyor ve şeytani yönlerine, yani evet benim de bu kötü huylarım var diyebileceksin. Mesela işte bunları törpülemek için belki de bunlarla ilgili karşı tarafa da belki de diyeceksin ki sen böyle böyle böylesin. Karşı taraf sana diyecek ki sen böyle böyle böylesin ve birbirinize aynalamış olacaksınız. Ya zaten her ilişki, ben bu şeyde de uyanış belirtilerinde de söylemiştim. Hatta ilişkilerle ilgili ayrı bir video da çekeceğim arkadaşlar. Yani ilişkilerde biraz ayna metaforunu kullanmak çok önemli. O zaman işte ilişkilere dair farkındalığınızı arttırabilirsiniz. Çünkü ilişkiyi yaşamak için yaşamayın. O zaman hani partner sayısı fazlalaşır, ne bileyim o gider öbürü gelir, o gider öbürü gelir. Burada sadece tek yaptığınız şey, bir önceki videomda söylemiş olmam lazım veyahut da daha yayınlamamış da olabilirim o videoyu. Ya da gerideki bir önceki videoya bakabilirsin. Orada kısır döngü. Kısır döngüde takılıp kalmak. Yani o kısır döngüden çıkabilmek için yaşadığın güncel ilişkideki ayna metaforunu mutlaka kullan ve oradan farkındalık sahibi olabilirsin. Peki, devam edelim. Peki uzlaşma olur mu? Yani bu ilişkinin akıbeti ne olur? Akıbete bakalım, akıbete bakalım. Akıbet ne olur? Şimdi evet, birçoğunuz için bak kadersel bir konuşma, görüşme var, tamam mı? Onu aldık cepte. Ama birçoğunuz için belki de bu Merkür retrosu, güneş tutulması falan bunlar da etkili olabilir arkadaşlar. Birçoğunuz için bir bitiş enerjisi mevcut. Bak ben dedim, ben gördüğümü söylerim dedim. Sanki bir konuşma, bir yüzleşme, hani sen böylesin, sen böylesin gibi durumlar olacak ama bir bitiş olabilir. Şu da olabilir. Şunu da söyleyeyim. Bir ihtimal daha var. Çünkü aklındaki kişinin şu an zaten güncelde bir durumu var. Yani bir aile olabilir, bir evlilik olabilir, bir insan evli de olabilir bu arada. Bir sorumluluğu var. Bu sorumluluktan uzaklaşabilir. Biraz kavgayla, gürültüyle. Bu sorumluluktan uzaklaşıp sana gelecek de olabilir. Çünkü bir tarafın enerjisinde böyle bir şey var. Sizin enerjiniz de olabilir. Bak kolektif yorum, tekrar söylüyorum, bireysel değil. Bireysel açılım için danışmanlık almaya geliyorsun. Venüs Danışmanlık Instagram adresimi sabitliyorum. Şimdi burada dediğim gibi oradaki durumu halledip sanki gelme durumu var sana. Yani veyahut da senin eğer bir evlilik bağın varsa veyahut da işte belli bir sorumluluğun varsa oradaki durumu halledip, ama böyle çok tatlı durumlar olmaz, sanki biraz hırgür olur gibi geliyor bana. Merkür retrosu var Koç'ta, agresyona dikkat, bu hırgürü retroda yaşamayın bari. Daha sonra pişman olabilirsiniz çünkü. Ya bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Vade vermem gerekirse beşli vadelere dikkat ediyorsunuz. 5'i, ayın 5'i, 15'i, 25'i, 5 gün, 5 hafta ve 5 aylık süreçte kadersel konuşmanın gerçekleşeceği, kiminin Artık hani tamam ya ben anladım, seni kaybettim ve kaybetmek çok ağırdı. Bundan dolayı bedel ödemeye hazırım, seni ikna etmeye hazırım dediğini duyacaksınız. Kiminin de ben yapamıyorum, evet seninle bir yüzleşmem gerekiyordu, hesaplaştım ve bitti, yolumuza bakalım deyip ayrılacağını göreceksiniz. Ve eğer bir ilişki içerisindeyseniz henüz halihazırda bu ilişkinin yine yolları ayırmak, yani bir evliliğiniz varsa yine yolları ayırmak konusunda sizi tetikleyebilir ki zaten güncel enerjide tutulmalar, ay tutulması, güneş tutulması, yani ilişkileri böyle biraz daha yol ayrımına sürükleyebiliyor. Size yaramıyorsa arkadaşlar, yarayan ilişki, iyi ilişkiler zaten istediği kadar tutulma gelsin, istediği kadar o bu olsun kalır. Yani ufak anlaşmazlıklar olsa dahi kalır ve kalıcı olur. Ama dayanamıyorsa demek ki zaten yaramıyordur, kalıcı değildir. Uzun vadede veyahut da hani kısa vadede gitmesi gereken, bitmesi gereken her şey bitecektir. Yerine yenisi mutlaka ve daha iyisi gelecektir. Evren boşlukları sevmez, ben her zaman söylüyorum. O yüzden danışanıma da söyledim geçen. Siz sıkıntılı bir ilişki durumu var. Yani beraber olamıyor partneriyle diyeyim. Özel ilişkisini açıklamayayım hani burada. Partneriyle beraber olamıyor ama oradan da kopamıyor. Bundan dolayı mesela dedim ki sen burada kesinlikle tıkandın. Bu döngüde dönüyorsun, kısır döngüde ve hayatına yeni birini alamıyorsun. Diyor ki hayatıma neden yeni birini alamıyorum? Çünkü senin enerjin orada. Sen tıkandın orada. Blokaj oluşturdun. O enerjiyi salman lazım. Tabii onun durumları biraz daha farklı da. Demek istediğim şey şu. Gerçekten hayatınızda boşluk yaratırsanız veya ilişkiler alanını temizlerseniz, tabii bunlar nasıl olacak? Farkındalık sahibiyle olacak. Yani sen farkındalık sahibi olacaksın ve bir takım kendinde iyileştirmen gereken travmalarını, blokajlarını çözümleyeceksin. Ondan sonra diyeceksin ki evet ben yeni versiyonumdayım. Bir önceki ilişkimdeki derslerimi aldım. Şu an yeni versiyonumla güncellendim ve hayatıma artık beni tamamlayacak olan, bana yarayacak olan, beni yükseltecek olan, enerjisel olarak, bilinç olarak farkındalık sahibi bir ruh eşi hayatıma çekiyorum ki ben her danışmanlıkta mutlaka olumlama, imgeleme, niyetlenme veriyorum ve meditasyonda veriyorum. Bütün danışanlarım bilir zaten. Sen de danışmanlık almak istiyorsan, kolektifime dahil olmak istiyorsan yorumlarda sabitlediğim Instagram adresime gelebilirsin. Ayrıca videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve uyumlandıysan aldım kabul ettim yazmayı unutma. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.